Hoş geldiniz, ağzının tadını bilenler. Bugün efsane bir lezzet yapıyoruz. İşe 4 adet yeşil biberi doğramakla başlıyoruz. Tavaya yaklaşık 1,5 servis kaşığı zeytinyağı alıp biberlerimizi kavurmaya başlayalım. O mis gibi kokusu çıkmaya başlayınca doğru yoldayız demektir. Biberler kavrulurken biz de 4 adet lezzetli domatesi doğrayalım. Biberler yeterince yumuşayınca domatesleri tavaya gönderebiliriz. Kapağı kapatıp 5 dakika buharla pişirelim. Birkaç dakika sonra işte bu görüntüye bayılıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Damak tadımıza göre yaklaşık bir tatlı kaşığı tuz ve bir tutam da karabiber ekleyelim. Şimdi sıra geldi proteinine ve işte 2 adet yumurtamız sahneye çıkıyor. Bu tarifle ilgili sizin sırlarınız var mı? Yorumlarda buluşalım. Zevkinize göre bir miktar rendelenmiş kaşar peyniri serpiyoruz. Kapağı tekrar kapatıp peynirlerin erimesini izleyelim. Sadece bir dakika. Son dokunuş olarak üzerine bir tutam pul biber gezdiriyorum. Bu lezzeti beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Böyle pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma şimdi abone olun. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.